Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş, insanın ebedi düşmanı olan şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Yeryüzünde Allah'ın varlığını inkar edecek hiç kimse yoktur. Onlar dilleriyle onu söylerler ancak bu gerçekten sıyrılamazlar. Her şeyi bir nedene dayandıran akıl, bu kainatın bir nedene dayanmadığını iddia ediyor ya da dayandığını iddia ediyor ama yaratıcısını kabul etmiyor. Diyor ama yalan konuşuyor. Peki sorun nedir? Sorun, burada imtihan için varız. Bu kainatı yaratana mı kulluk edeceğiz? Onun belirttiği, gönderdiği vahye göre mi hayatımızı tamamlayacağız? Yoksa Allah yanı sıra bir takım kişilerin, fikirlerinin, düzenin kurallarına göre mi hayatımızı tamamlayacağız? Şirkin manası zaten bu oluyor. İnsanlar Allah'a inanıyorlar, onun yanında başka şeylere de inanıyorlar. Kendi doğrularına, insanların ürettiği doğrulara göre. Sıkıntı burada başlıyor. İşte bizler de Rabbimize inanıyoruz. Gerçeğimizin onun vahyi olduğunu kabul ediyoruz. Onun yanı sıra olan şeyler imtihan gereği birer yol kenarında duran kenara çekme levhası gibi. Yanlış levhalar. Onlara bakmadan hedefe doğru gideceğiz. Allah'ın levhasına bakacağız. Devam edelim şimdi. Zümer suresi incelemelerine kaldığımız yerden kırk ikinci ayetten. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu. Burada önemli bir mesele anlatacağız. Rabbimizin bir başka hikmetini ele alacağız. Allahu yeteveffel enfuse hine mevtiha. Allah ki vefat ettirir enfüsü, benlikleri, kişilikleri, Nefisin anlamını açıkladık biz. Nefsi vahide, yani herkesin tek bir kişiliği var, benliği var. Başka yok. Evet, herkesin tek bir kişiliği var. Yani ben kendim olarak kendimim. Benden başka bir ben yok. Siz de öylesiniz. Bizi Allah böyle yarattı. Benliğimizi alacak Allahu Teala, kişiliğimizi, ruhumuzu alacak, nefesini geri alacak. Allah ruhumu nefesledim dedi, üfledim. Allah üflediği nefsini geri alacak. Yani bunu anlatmak için, böyle değil de anlamak için Allahu Teala bunları bize böyle naklediyor. Nefes. Nefesten geliyoruz yani. Alıp veriyoruz. Allahu Teala bize nefsini üfledi, nefesini şimdi onu geri alıyor. Peki o nefes nedir? Nefis nedir? Bu topraktan üretilen bedenimize verilen canın yanı sıra, bunu anlattık önceki videolarda. İnsan yapısı üç aşamada oluşuyor. Beden, bedenin hareket etmesi, can ve onun iradeli ve halak edici, yani yaratıcı kapasiteye Allah tarafından verilmiş olan ruh, nefis. Allah nefisleri, kişilikleri geri alacak. Ne zaman? Hine mevtiha. Ölümünü yazdığı zaman. Öleceğini belirttiği zaman kişiliklerini bedenlerden alacak. İşte o nefis alındığı zaman bedende de can da kalmıyor. Sadece öyle kalıyor yerde ceset gibi. وَالَّتِي لَمْ تَمُتْ فِي مَنَامِهَا. Ve uykusunda olanlar da var diyor. Ölümü gelenin öldüğü zaman benliklerini, kişiliklerini alır. Ölmeyenlerinkini de uykularında alır. Uyurken de biz kişiliğimiz gidiyor. Ama bedenimiz canlı bir şekilde devam ediyor. Kendini kaybetmek, bayılmak, o da nefsin bedenden bir nebze çıkması gibidir. Burayı çok iyi anlayalım. Allahu Teala bir kişinin ölmesini Kaderi gelip de ölüm anı geldiğinde nefsimiz, kişiliğimiz bedenimizden çıkıyor. Uykumuzda da çıkıyor. Şimdi devam edelim. فَيُمْسِكُ اَلَّتِي قَضَى عَلَيْهَا الْمَوْتَ. Ölümüne hükmettiği kişinin kaza, kaza burada, kaza kader. Kaza gelip de çattığında ölümünü yazdığının kişiliğini tutar. Artık o bedenle bir bağ yoktur. Ve yursilul uhra, ötekisinin ise ila eceli müsemma. Eceli müsemmaya belirlenmiş, isimlendirilmiş zamana kadar kişiliği bedeninin içinde yaşamaya devam eder. İnne fî zâlike leâyâtin li kavmi yetefekkerûn. Fikir yürütebilecek topluluklar için bunda elbette bir öğüt vardır, işaret vardır. Ölüm bize yanlış anlatılıyor. Eğer birisi öldüğü zaman bu ayete göre Allahu Teala onun kişiliğini elinde tutuyor. Göklere çıkarıyor. Bunu bize yeryüzünde gösteriyor. Sürekli göklerden ve yerden bahsedilmesinin bir hikmeti de bu olabilir. Hani bulutlar geldiğinde rüzgarlar müjdeci olarak çarpıştırıyor ve yere su dökülüyor. Yağmur. Kupkuru yer o yağmurla canlanıyor ve yerden bitkiler çıkıyor. İşte insan öldüğünde de ruhları buharlaşacak, kişilikleri, benlikleri. Allah bulutlar gibi tutacak onu ellerinde, elinde. Ne zaman ki kıyamet günü geldiğinde o bulutları yağdıracak. Kişiliklerimiz mezarlarımızdaki bedenlerimizin üstüne yağacak. Bugün bu meseleyi çok çarptırıyorlar. Mezarlara gidiyorlar. Zannediyorlar ki o mezardakiler onları duyabilir. Hayır. Artık ölümü yazılan kimsenin peşinden konuştuklarınız onlara ulaşmaz. Hiçbir şey de duyamazlar. Siz şu an hiç kimseyle irtibat kuramazsınız. Bunlar bir zandır, yanılgıdır.
Ruhaniyet meselesi çıkardılar. Siz şu an Adem Resul'den itibaren vefat eden tüm Resuller dahi bütün insanlarla irtibat kuramazsınız. Çünkü onların kişiliklerini, ruhlarını Allahu Teala elinde tutuyor. Ve kıyamet günü onların kişiliklerini yeryüzüne, mezarlarına yağdıracak. Ondan sonra siz onlarla irtibat kurabilirsiniz. Mesele anlaşılmıştır. Bu mesele çok çarptırılıyor. Bizler yardımı sadece Allah'tan dileyebiliriz. Eğer Allah yanı sıra bir takım kimseleri aramıza sokup da onlardan da manevi yardım dilenirsek o zaman biz müşrik oluyoruz. Yani Allah'a ortak tutan kimse, eş koşan kimse oluyoruz. Bizi her zaman gören, yaptıklarımızı haberdar olan, deftere yazan, yanımıza melekleri de koyan yani. Böyle bir durum varken mezarda bizi hiçbir şekilde duyamayacak olan kimselere ne diye yalvarırsınız? Ey cahil insanlar! Hiç fikir yürütmez misiniz diyor Allah-u Teala. Hiç fikir yürütmez misiniz? Devam edelim. Em ettehadû min dûnillâhi şufa'â. Eğer onlar Allah yanı sıra bir takım kimseleri şefaatçi olarak mı tuttular yoksa? Burada ölülerden yardım istenmesi aklıma geliyor. Bugün camilerde şefaat denilince ne geliyor aklınıza? Şefaat ya Resulallah. Bakın, şu an Allah Resulü Muhammed salat olsun, selam olsun üzerine vefat etmiştir. Hiçbir şekilde sizin yaptığınız çağrıları duymaz. Bizi kim duyar, görür her zaman Rabbimiz. Peki siz Rabbimizi bırakıp da Muhammed Resul'e niye dua ediyorsunuz? Hesap gününde Muhammed Resul kendisini ettiğiniz bu duayı nasıl karşılar sizce? Aferin size mi diyecek yoksa çok fena sinirlenip de size tokat mı basacak? Artık kararı siz verin. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e göre öyle bir şey yok. Bize her zaman yardım edecek olan Allah'tır. Şefaat makamı Allah'tır. Şefaatin manası arabuluculuk demektir. Arabuluculuk. Ve Allah-u Teala bir önceki ayetlerde belirtti. O cehenneme girecek olanı sen mi kurtarabileceksin? O dalalette olanı. Yani sen kendini bu vahye verdikten sonra, hayatını ona göre düzenledikten sonra Allah-u Teala zaten senin günahlarını inkar edecek, görmezlikten gelecek. Öyle diyor. Bu şefaat işi Müslüman işi değil.
Allah'a teslim olanların işi değil bu. Allah'a teslim olmayan müşriklerin işidir bu şefaat işi. Arabuluculuk işi. Tekrarlayalım bakın. Eğer siz kendinizi bu vahye adapte etmişseniz, samimi olarak Rabbimiz hesap gününde en kötü işlerinizi dahi görmezlikten gelecek, inkar edeceğim diyor. Ama samimiyet önemli. Samimi olarak gerçekten bu vahye göre mi yaşıyorsun? Yoksa geleneksel olarak mı taklidi iman şeklinde her türlü işi yapıyorsun? Allah'a kalmış bir şey bu tabi de. Vahye göre samimi olarak yaşayan insanların en kötü amellerini dahi Allah inkar edecek, görmezlikten gelecek. Bu demek oluyor ki Allah sana şefaat edecek. Yani senin Muhammed Resulü'ne ihtiyacın yok ki. O zaten hayattayken Allah'ın kendisine inzal ettiği bu vahyi yaşadı, örnek olarak ve aramızdan ayrıldı. Geride Resul, Kur'an kaldı. Şu anda bize şefaati hayattayken Kur'an eder. Şefaat arabulucu demektir. Yani Allah ile aramızı bulduracak olan bu vahiydir. Buna tabi olursak kendimizi düzeltiriz ve Allah'ın gözüne gireriz. O zaman da Allah bizi affeder, bağışlar. Mesele açık, net aslında. Mesele net. Devam edelim şimdi. De ki kul. Allah Teala Muhammed Resulü diyor. De ki diyor böyle şefaat bekleyenlere Allah yanı sıra, Allah yanı sıra denildiği zaman herkes bunun içine girer. Müslüman olsun, kafir olsun. Sen Allah'tan başka kimi kurtarıcı olarak, arabulucu olarak, yani cehenneme düşeceksin, Allah'la aram bulsun da kurtarsın beni olarak görüyorsan bu yanlış oluyor. De ki اَوَلَوْ كَانُوا لَا يَمْلِكُونَ شَيْئًا وَلَا يَعْقِلُونَ. Eğer siz Allah yanı sıra uydurduğunuz kimselerin hiçbir güce sahip olmadıklarını ve bir şeyde akıla erdiremediklerini anladıktan sonra da mı görseniz onlardan şefaat bekleyeceksiniz? Muhammed Resul diyor bunu. Bakın, demek ki bu şefaat müşriklerin ortaya attığı iddia. Allah-u Teala Muhammed Resul'e diyor ki o müşriklere de o Allah yanı sıra bir takım kimseleri araya sokup da istediğimiz gibi yaşayalım, hesap gününde bunlar bizi Allah ile aramıza girecekler, bizi Allah'ın azabından kurtaracaklar iddiasında bulunanlara Muhammed Resulü diyor Allah-u Teala ki onlara söyle.
O şefaat beklediğiniz kimseler hiçbir şeye sahip değildirler. Yeri, göğü, ikisi arasındakilerin sahibi Allah'tır. Onlar bir toz tanesi bile yaratamazlar. Ve Allah'ın ilmi yanında onların ilmi hiçtir. Böyleyken siz nasıl oluyor da Allah'ı bırakıp da bir takım kimseleri aranıza sokup da onlardan şefaat bekliyorsunuz? Bunu Muhammed Resul müşriklere söylüyor. Ve bugün görün, görüldüğü noktada müşriklerin yaptığı hatanın aynısını Müslüman olduğunu söyleyenler yapıyor. Allah ile arasına Muhammed Resulü sokuyor, ondan şefaat bekliyor. O zaman sen Müslümanlıktan çıktın kardeşim, ne yazık ki. İşte Kur'an çok önemli. Bu Kur'an'ı okumak çok önemli. Devam edelim şimdi. Kul de ki yine onlara, o müşriklere, Lillahi şefaatu cemi'an. Arabuluculuğun, affetmenin, şefaat etmenin hepsi Allah'a aittir. Allah'ın elindedir. Sizi affedecek olan Allah'tır. Hesap gününde sizi bilen Allah'tır. Lehu mulkus semavati vel ard. O'nundur mülkiyet. O'nundur her şeyi. Göklerde ve yerde ne varsa. Siz hepiniz bir şey gösterin bana ki o Allah'ın olmasın. Thümme ileyhi turcaun. Sonra hepiniz ona döndürüleceksiniz. Evet. Hepiniz ona döndürüleceksiniz. Mesele anlaşılmıştır diye umuyorum. Şefaat ya Allah. Ey Allah'ım bize şefaat et. Bizleri hesap gününde koru. Dünyadayken gönderdiğin bu vahiyden güzel bir şekilde faydalanmamızı nasip eyle. Bizleri kendimize bırakırsan bizler nefsimize uyar, hata ederiz. Bizleri tek başına bırakma. Bizler sana yöneldik, sen de bize yönel. Sen Gafur Rahim'sin. Çok bağışlayan, çok merhamet edensin. Tek ilah sensin. Senden başka ilah yoktur. Bize yardım edecek olan da sadece sensin. Kulluğu sana ederiz, duayı da sana ederiz. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.